Kış aylarıyla birlikte soğuk ısırığı veya soğuk yanığı vakaları artmaya başladı. Soğuk ısırığı ciddi sağlık sorunlarına neden oluyor. Önlem alınmazsa deri ve uzuv kaybına kadar gidebiliyor.
Ciltte renk değişikliği, uyuşma ve karıncalanma hepsi soğuk ısırığı belirtisi.
Yaşadığınız şehir çok soğuksa soğuk ısırığı vardır.
Soğuk ısırığı vücudun aşırı soğukta kalmasıyla ortaya çıkıyor. Kış aylarında en sık karşılaşılan şikayetlerden biri. Özellikle parmak ucu ve kulak gibi bölgeleri daha fazla etkiliyor.
Soğuğa maruz kaldığımızda ilk etkilenen burnumuz, parmak uçlarımız oluyor.
Mesela soğuk olduğu zaman ben ayaklarımdan çıkartmıştım, morarma oluyor hemen. Ayaklardan, parmak uçlarından hemen bakıyorsun, morarma oluyor. Acısından hiç duramıyoruz.
Mı biraz burun, kulak kızarmış?
Kızardı aynen, üşüdük.
Kollarım kızarır, eller kızarır, kulaklar.
Yüzüm hassas biraz. Ellerde bir sıkıntı yok ama yüz etkileniyor.
Kavuluyor her tarafın. Kepek oluyor yüzün.
Cilt ve altındaki dokuların donması sağlık için en büyük risk. Tedavi edilmediği takdirde deri ve uzuv kaybına neden olabiliyor.
Kış aylarında ne oluyor? Cildimiz daha çok kuruyor ve dış ortamdan daha çok etkilenir hale geliyor ve cilt bariyerinin en fazla bozulduğu zamanlar.
Uzuv kaybı falan demek, hani bunlar sosyal hayatı çok fazla etkileyen şeyler.
O kadar uzun süre soğukta kalmadım. Kendimi korumaya çalıştım.
Ben soğuğa alışkınım ya, ben su hiç tepki vermiyorum. Hiç bere bile takmam yani kolay kolay.
Uzmanlar özellikle dolaşım hastalığı olanları soğuk ısırığına karşı uyarıyor.
Dolaşım bozukluğu olan kişilerin biraz daha bu tarz korumalara, fiziksel korumalara, bariyerlere dikkat etmesi önem taşıyor.
Soğuk ısırığından korunma yöntemlerine gelince eldiven ve bere gibi küçük önlemler hayati önem taşıyor.
Ellere nemlendirici kullanmayı öneriyorum. Sık el yıkamama, bere de kullanabilirsiniz. Yüzünüz için atkıyı önerebilirim. Kullanacağınız bir eşarp, atkı, kaşkol neyse bunlar sizi bu dış ortamdan gelecek problemlere karşı koruyacaktır.
Normalde krem sürüyorum ama bugün sürmedim tabii ki.
Eller böyle cepte herhalde.
Cepte yürüyorum. Eldiven varsa eldiven kullanıyorum.
Elleri sıcak suyla yıkıyoruz. Ondan sonra güzelce kremliyoruz. Daha sonra da elinizi cebinizden çıkarmamaya çalışıyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.